GİSBİR Yönetim Kurulu Murat Kıran Başkanlığında GİSBİR Genel Merkezi'nde bir araya geldi. Hibrit olarak gerçekleşen ve bazı yönetim kurulu üyelerinin video konferans yöntemiyle katıldığı toplantıda güncel konuların yanı sıra GİSBİR'in de katıldığı O E C D Paris toplantısıyla Avrupa Birliği emisyon ticareti sistemindeki son gelişmeler değerlendirildi. Orkun Kalkavan Başkanlığında video konferans yöntemiyle gerçekleşen Sosyal İlişkiler Komisyonu toplantısında sponsorluk, yardım ve burs talepleri değerlendirildi. Nurettin Çalışkan Başkanlığındaki Dış İlişkiler Komisyonu toplantısında ise önümüzdeki sene GİSBİR organizatörlüğünde düzenlenecek olan Mare Forum toplantısının takvimi görüşüldü. Toplantıda ayrıca yirmi bir yirmi üç Mart iki bin yirmi üç tarihleri arasında İspanya'nın Bilbao kentinde düzenlenecek olan World Maritime, Japonya'nın ev sahipliğinde Bariship Maritime Fair iki bin yirmi üç ve Europort iki bin yirmi üç fuarlarına katılım görüşüldü.